Başında da söyleyebilirim, sonra da söyleyebilirim. Yine isim vermeyeceğim. Çarşı grubunun lideri Gezi Parkı'na ilk çağrılan isimdi. Aradan bir hafta geçtikten sonra Türk medyası kendisine röportaj yapmak istediğinde ben Türk medyasına konuşmayacağım, ben sadece Batı medyasına konuşurum dedi. Çarşı biliyorsunuz pozisyonu, Gezi'deki pozisyonu. Bir satır okuyorum. Elbette bu hava içinde boğulan iç basından realitelerimize ayna tutması beklenemez. Türk gazetelerinin kazınmış sayfeleri dilleri kopartılmış ağızlara benzemekte. Aradığımızı bulmak için bakışlarımızı dış basına çevirmekten başka çare yok. 1960 Menderes'i öldürenlerin hazırladığı Ak Devrim kitabı. 2013 Gezi Parkı'nda Beşiktaş'ta Başbakanlığı basmak isteyen grubun liderinin söylediğiyle aynı söz. Devam. Var mı bir iki dakikam? Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve bütün tribünlere sesleniyorum. Menderes idam olduktan 45 gün sonra Türkiye'de bir turnuva tertip edildi. Öyle bir kitle tribünlere çağrıldı ki Yaşa Cemal Paşa diye bağırtıldı. Seçilmiş başbakan ve Dışişleri Bakanı biliyorsunuz asılmıştı. Aynı oyun tekrar oynanıyor.
Cemal Gürsel'e söylüyorum.
Tabii. Evet. Yani darbeyi yapanlar alkışlatıldı. Daha sonra bir de yine yaza denk geldi.
Onu açıklayalım çünkü izleyicilerimiz belki.
Bir de TSYD kupası oldu. Bir de TSYD kupasında bunu yaptılar. Harfiyen aynı oyun 27 Mayıs 1960, 27 Mayıs 2013. Aynı oyun oynanıyor. Takım sevdası üzerinden bir takım, mesela 11 Ağustos'ta bir Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Beraber seyir üzerinden ya İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda olacak 80 bin kişiyi, yani hükümet karşıtı, iktidar karşıtı bir nümayişe çevirmek isteyenler var. Buna karşı ben buradan, ben de eski bir tribün üyesi olarak bunu söylüyorum. Tanıyanlar zaten iyi bilirler. Büyük bir oyun uzun zamandan beri oynanıyor. Fenerbahçe Galatasaray maçının çıkışında polis arabalarının yakılması bir algı operasyonuydu, bir mühendislikti. Türkiye'nin en büyük haber kanallarından bir tanesinin dış haberler müdürü bu tribün operasyonunun başındaydı. Beşiktaş tribünün başındaki operasyonu demin açıkladım. Yıldırım Demirören'le Koç Holding'in yetkililerinin yaptığı gizli toplantıdan sonra belli bir sözler ve vaatler karşılığında Yıldırım Demirören tutuldu. Galatasaray'da Ultra Aslan'a operasyon yapılmak istendi. Tutmadı. Onun başında da çok saygıdeğer bir abimiz var. Gayet vatansever bir abi. Ultra Aslan'ın da gelmemesinin nedeni odur. Diğer tribüne Trabzon'da da aynı böyle bir şey oldu. Geçen senenin şampiyonluğu verilmediğinden dolayı ben çok fazla girmek istemiyorum. Demek istediğim şey şu. Aklınıza gelecek her fırsatı değerlendirmek istiyorlar. Sosyopsikolojik analizler arka arkaya geliyor. Yabancı think tankler işin içerisinde. Amerikan devleti Amerikan STK'larına parayı indirir. Amerikan STK'ları dünyada güçlü devletleri, milli devletleri Azınlıklarla nerede çürütmek istiyorlarsa o STK'lara yardım yaparlar. Bakın altını çiziyorum. Para Amerikan devletinden geliyor. Bütün dünyadaki bölücü STK'lara gidiyor. Türkiye'de olduğu gibi aynı oyun burada oynanıyor. Sakın ha hiç kimse şuna inanmasın. Amerika ile AK Parti hükümeti sarmaş dolaş. Davutoğlu Clinton'ın torunu geldi diye havada bir şak yapmış. Her yerde bu resimler. Katiyen ve katibeten Amerika veya diğer bütün emperyal güçler masanın etrafında oturduklarında kabiliyet ve potansiyel konuşurlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı'dan tevarüs eden donanımıyla, DNA'larıyla beraber, genleriyle beraber bölgede Hinterland'daki gücü, kuvveti, potansiyeli, kabiliyeti malumdur. Bütün operasyon buna biz mecburen tırnak içinde stratejik, yani 80-90 seneden beri bir hukukumuz, bir istişaremiz, bir teşviki mesaimiz olduğundan dolayı Amerika ile görüşüyoruz.